Evet, geldik basit pasta grafiklerine arkadaşlar. Pasta grafiği çizeceğiz hep birlikte. Şimdi pasta grafiği için kullandığımız fonksiyonun ismi pie arkadaşlar. Pasta grafiği çizeceğimiz zaman pie'yi kullanmamız gerekiyor. Hemen bir data frame oluşturalım, bir veri çerçevesi oluşturalım. Burada medeni durum isminde bir veri setim var. Benim medeni durum sınıfları var. Hiç evlenmedi, evli, boşandı, eşi öldü ve sayılar var bunlarla ilgili. Bunu bir çalıştıralım. İlk etapta buraya oluştu. Dörder gözlem, iki tane değişkeni olan bir veri seti. Çağırdığımızda da böyle gözüküyor gördüğünüz üzere. Bunu bir pasta grafiğinde göstermek istediğimde pie'yi açıyorum. Pie diyorum. Medeni durum, dolar, sayı. Çünkü sayılar lazım bana. Etiket olarak medeni durum sınıfını etiketlemesini istiyorum. Başlık olarak da Türkiye'de medeni duruma göre nüfus dağılımı yazmasını istediğimde benim için bunu pasta grafiği şeklinde göstermiş oldu. Evliler, hiç evlenmemişler, eşi ölenler ve boşanmışları burada görebiliriz arkadaşlar. Yüzde eklemeyi de gösterelim hemen. Pasta grafiklerine yüzde ekleyebiliriz. Yukarıdaki örnekten gidecek olursak vektör değerleri verilmiş. Önce yüzde hesabı yapılması gerekiyor. Her bir değer toplam değere bölünür ve elde edilen değer 100 ile çarpılarak bu sayıyı bulmuş oluruz yüzde değerlerine. Bu işlemi burada yapıyoruz arkadaşlar. Etiketliyorum bunu. Bunları yaptıktan sonra da etiket olarak çağırdığımda evlilerin %64, evlenmeyenlerin %27, eş ölenler %5, boşananların da %3 olduğunu görüyoruz. Şunu şöyle açayım ki sonrasında bakarken karıştırmayın. Ne yaptım? Hesaplama yaptıktan sonra etiket diye bir nesne oluşturdum. Burada etiketin içerisinde medeni durum sınıfını etiketledim. Bunu yüzde olarak paste fonksiyonunu öğrendik daha önce sizinle. O yüzden defalarca açıklamamak için hızlı geçtim. Ne yapıyordu? Etiket yüzde separated boşlukla ayrılsın. Bunu birlikte evlinin %64 olarak gözüktüğünü ve diğerlerinin öyle gözüktüğünü görmüş olduk arkadaşlar. Bu basit pasta grafiğiydi. Kutu grafiğiyle devam edeceğiz.